Haricinde hepsi öler. Bir de ilkbaharda canlanır. Kışın zulmeti ve karanlığı ve ölüsünden sonra çiçeklerin ve dünyanın yeniden canlanmasına cedid denilir. Tazeden dünya başladı. O taze hayat başlarken ona Navruz Farsça kelime koydular. Arapça ismi Yevmül Cedid. Her dilde bir teze adı var onun. Hepsinin manası teze gün demektir. O teze gün tabii bir gün olarak kutlanılır. Buradaki özellik ne? İslam'da ve hususen Ehl-i Beyt mansuplarında, biz Azeri Türklerinde, Caferilerin dededen ecdadımızdan kalan olan bir adetlerimiz bu bayramda sile-i rahim, akraba bağlarını yeniden tazelemek, ölü bayramı yapıp ecdadımızın ruhları için onları hatırlayıp selam, dua, rahmet göndermek ve hayatta olan bütün büyüklerimizi, yaşlıların elini öpmek ve onların kalbini razı etmek ve sonra hastalarımızı ziyaret etmek ve hastalarımızın elbette halini sormak ve gençler her kapıya giderek bayram hediyesi, bu yemekler herkesin evinde var ama böyle toplu olarak ikram bir samimiyetin, bir birliğin, bir beraberliğin nişanesidir. Allah bu nimeti elimizden almasın inşallah. Ve bunu bizler ve bizden sonraki gençlerimiz de devamını sağlasınlar inşallah Rahman. Bütün bu gençlerimizi Allah birlik beraberliğini bozmasın.
Amin.
Muhabbetiniz daimi olsun inşallah. Her kuş kendi ırkıyla, her millet kendi milletiyle, birliğiyle övüner ve onunla gurur duyar ve onunla huzur bular. Birlikten rahmet doğar. Tafrikeden, bölücülükten hiçbir fayda umulmaz. Umulmamış tarih boyunca. Hatta Hazreti Musa'nın zamanında ki Musa gitti Tur-i Sina'ya Allah'la sohbet eleye. Fakat 10 günde cevap alacağı şeyi 40 günde cevap aldı. O zaman Samiri diye bir zalim altından bir tane buzov yaptı. Şeytan da içine girdi, danışmaya başladı. İnsanları buta taptırdı. Buzova secde ettirdi. Buzova Allah dediler. Musa'yı inkar ettiler. Allah'ı inkar ettiler. Hazreti Musa 40 gün sonra döndü ki cemaatin çoxu kafir olup, putperest oldu. Kardeşi Harun'un yakasından tutarak, saçından tutarak salladı ve ona sinirlendi. Neden dedi bunları müsaade ettin, kafir oldular, niye benim ümmetime sahip olmadın dedi.
Orada bir cevabı var Harun aleyhisselamın. Dedi benim saçımdan tutup beni zecr eleme. Ey anamın oğlu, ey kardeşim anlamına getirir. Ben korktum ki ihtilaf ola. Ben üzerine geçsem ikili ola, o korkudan seslenmedim. Birlik olsunlar, yeter ki putperest olsunlar. Ama birlik olsunlar, ikili olmasın diye. O kelime çok önemli. Yani bakın birliğe taraftardır Allah, sevgiye taraftardır Allah. Orada Harun diyor ki ben mücadele etseydim ikili olardı. Ve liza dedim koy ümmet ve Beni İsrail bir olsun. Musa gelir hepsini halleder. Ben ikiye bölmek istemedim. Tafrika yapmak istemedim. Ve netice Allah kafir de olsanız vahdet olun, Müslüman da olsanız vahdet olun. Özellikle Ehl-i Beyt mensupları, sizin vahdet olmanız bir köylü, bir millet, bir mesela inanç sahibi olan bizler birbirimizi sevmeliyiz ve seviyoruz zaten. Ve şimdi merasimden sonra kalkıp gideceğiz cenaze yerine. Köyümüzden, akrabamızdan bir genç kızımızı kaybetmişik. Oraya Fatiha vermeye bugün üçüdür gideceğiz köylükle beraber. Fakat şimdi bir bayram ziyaretimizi görüşelim, ondan sonra helallaşıp gidelim inşallah. Değerli muhteremler, bu bayramlar ziyaretini çok önemli tutmanız lazım. Tekrar ediyorum size. Geçen bayramlarda biraz soğuk davrandınız. Kurban Bayramı'nda, Ramazan Bayramı'nda yöneticiler, büyükler, aksakallar görevini yapmadı. Yapmadığından dolayı da benim üzrüm var, kabul görmüyor üzrümüz, bilesiniz. Benim işim vardı gittim, ölüm vardı gittim, hastam vardı veyahut bir kurban kesmiştim veya herhangi bir zaruri iş olursun, hamısından zaruri bayram toplantılarıdır. Bu bayram birliğini her şeyden vacip bileceksiniz. Şahsi işimiz var, hepimizin var. Şu anda benim 10 tane zaruri işim var. Allah şahit terk etmişim. Ve kapatıp bırakıp gelmişim buraya. Ha niye? Çünkü bu önemlidir. Senede bir gün bu. Milli bir bayramımız. Köylükçe, beraberlikçe bu bayramları kutlayacağız. Ve hanımlar kendi toplumunda, kişiler kendi toplumunda, gençler birbirini tanıyacak, ısınacaklar. Ve burada hiçbir zaman menfaat değil, Allah rızası.
Ne?
Allah rızası düşünerek bu birliği sağlayacaksınız.
Ama kamerayı çekeyim, ondan sonra vereyim de.
Sizden sonraki gelecekler de size rahmet okusun. Ha yönetim var, yönetim mesele değil. Dernek yönetimi bugün A olar, D olar, sabahta sen olarsan. Bu yönetimin devamı önemli. Bu derneğin devamı önemli. Bu köyün birliğinin devamı önemli.
Tamam, ses yapma. Ses yapma, tamam, geç otur.
Bugün sen olarsan sabah kardeşin olar, o birisi gün emin oğlu olar. O birisi gün seneler var, ömürler var. İnşallah yaşarsak çok dernekler yönetimine gelip çalışacaksın. Önemli olan yardımcı olmak, eleman olmak, yıkıcı değil yapıcı olmak.
Ha eleştirmek serbest. Fakat eleştirirken, noksanları tespit ederken arkada, toplum içinde şu yönetim şunu yapamadı falan filan bu sözler hiçbir zaman etrafta fayda vermez. Samimi olarak tespit ettiğin noksanları gelirsen, kardeşçesine yönetim bunu yapmayın, şunu yapalım, bunu yapalım, benim görüşüm budur. Yapıcı bir talim verersen, yapıcı haber verersen ve o noksanlar düzelir. Bir noksanlık gördün öyle tamamla. Dedikoduyla değil. Veya ben onu istemiyorum, sen onu istemezsen o da seni istemez derken birlik olmaz. Biz hepimiz birbirimizi isteyeceğiz. Farz ele dedemizin katili var, onu da yine isteyeceğiz. Köylümüzdür, birliğimizdir. Ama Allah'a şükür ki bizim aramızda öyle bir katillik düşmanlığımız yok. Hep beraber akrabayız. Herenin bir yönden, iki yönden, üç yönden, dört yönden, hiçbirisi olmasa komşuluk yönünden. Yıllarca bizim akrabalığımız var, selam sabahımız var. Dedelerimiz, babalarımız birbirine hak borçludur. Onlar birbirinin omzunda mezara gitmişler, birbirinin nefesiyle yaşamışlar. Açsız kalıp birbirinin yardımıyla nefes almışlar. Şimdi bizler burada bir cemiyet kurmuşuz. Bu cemiyet sizin değerinizi yükseltir. Cemiyet devam ettikçe siz değer alırsınız. Bir isminiz var. Sarıabdal Köyü Derneği ve mensupları. Bize olan akrabalar, eniştelerimiz veya herhangi bir bizden irtibatı olan sile-i rahimler bizden bir parçadırlar. Hepsini biz bir vücut kabul ediyoruz. Ayrı saymadan hep beraberiz. Ve bu muhabbeti ilel ebed devam etmek için herkes görevini bilecek. Biraz sen kol butağından kırarsan, biraz öbürüsü kol butağından kırar derken bu birlik dağılar. Herkese düşen görevi danışsa yapsa ve o birlik devam eder. Onun için sizin hepiniz ev reisisiniz, çoluk çocuk sahibisiniz. Siz gerek dernek olarak, vazife olarak bunu vazife bilesiniz. Köyün geneline, bu kimsenin adına değil. Bu dernekte ne yapılsa bütün Sarıabdal köyünün asından besinin adına yapılır. Bir şahsın adına yapılmıyor. Bir şahsa yapmayız zaten. Biz bunu köyümüzün adına, Allah'ın adına, Ehl-i Beyt'in adına, rızayı lillah yapıyoruz. Yoksa hiç kimseden beklediğimiz bir şey yok. Ama bu birlik ve beraberlik Allah rızası için olmalıdır. Her köyün birliği özüne, bizim de birliğimiz özümüze. Herkesten dostuz, akrabayız. Fakat köylülükle bir özel nispetimiz var. Komşuluk nispetimiz var. Bir insanın neçə dənə irtibatı olar, yaşadığı her bir eski mesela dede köyümüzü düşünün. Orada bizim yıllarca, asırlarca ecdadımız yaşayıp orada. O yaşayanların etrafına, evlerinize bakın, ya akrabadır, birinci bağı akrabalık var, sile-i rahim. İkinci bağı elhamdülillah Müslümandır, dini bağı var.
Üçüncü bağı mezhebi bağı var. Caferiyiz elhamdülillah. Dördüncü bir bağı olsa farz ede kafir bir tane gelip bize komşu olur. Hristiyan. Onun bizden komşuluk hakkı var. Evi bizim evimize yakındır. Köyümüzün içinde bir komşuluk var. Onun bizde hukuku var o kafirin. Onun neçə ki biz varıq, onun hürmətini saxlayacağız. Komşu gel git diyecek. Dini de dinimizden değil, akrabamız da değil, mezhebi de bizden değil ama komşumuzdur. O icapla ona biz hürmet edeceğiz. Böylece biz birbirimize saygı gösterdikçe birliğimiz sağlanacak ve onların şerefiyle. Ayrı kalırsan mümkündür 5 kişi sana hürmet eliye ama bu birliğin hürmetini hiç yerde göremezsen. Bu birlikte olan huzuru, çünkü Allah bundan razı olur. Siz birlik olunca Allah bundan razı olur. Birbirinizi sevince Allah sizi sevir. Ve bu birliğin değerini bilesiniz ki böyle bir toplum hasıl oldu. Hiçbirisi gelmese ne olacak? Ne elde edeceğiz? Karımız ne olacak? Gidip bir başka birliğe katılacağız. Başka bir köyün birliğine, başka bir derneğin birliğinde boynumuzu büküp konak gibi orada oturacağız. Ama burada biz kendi derneğimizde, kendi özelliğimizde.